Beyler bayanlar selamlar. Son bak bu hata videosundan sonra bu sefer güzel bir haberle karşınızdayım. Öncelikle ne oldu? Bu bug'ı düzelttiler ve bu bug'ın yanı sıra sürekli başkalarının da hani dediği sözde ağladığımız durum vardı ya DMR'la ilgili. Onlarla da ilgili bayağı bir düzenleme olmuş. Peki güncelleme sonrasında neler oldu? Haydi gelin şimdi birlikte bakalım. Sadece görseli, yani dış görüntüsünü değiştirmesi gerekiyor. Ama bu silahta Mac-10'in bu blueprintinde öyle olmuyordu. Nihayet farkına varmışlar ve düzeltmişler. Artık normal Mac-10'in istatistikleriyle oynayabilecekmişiz. Peki diğer olan değişiklik ne arkadaşlar? DMR 14'te. Evet, en güzel yer. Bundan sonra DMR 14'te merminin delmesini Sniper'dan AR'ye düşürmüşler. Yani Sniper gibi daha fazla delme özelliğine sahip olmayacak. AR gibi olacak. Yine delme etkisiyle yine duvarın arkasından, bir şeyin arkasından hasar verebileceğiz ama bu Sniper'daki kadar güçlü olmayacak. Ve artık DMR'da mermi ilerledikçe, mesafe kat ettikçe hasarı da düşecek. Öyle uzaktaki adama da o tık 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 vurdum diye bir şey olmayacak. Peki ne kadar düşecekmiş? Normalde 55'ten 48'e düşürmüşler ve 750 birim sonrasında, artık o 750 birim 750 metre değildir herhalde. Birimleri daha farklıdır diye düşünüyorum. %70 daha fazla azalacakmış 250 birime kadar. Yani AR'lerdeki mantık gibi olacak arkadaşlar. Belli bir mesafe sonrasında daha az vuracağız. Öyle orta ve uzak mesafede ağzımıza sıçmayacaklar DMR'la. En güzel nerf ne peki? Şu anda ona geliyoruz. Recoil'i arttırmışlar. Ve nasıl arttırmışlar arkadaşlar? İlk mermiyi sıktınız. İkinci mermide hop hemen yukarı atacak silah. Ondan sonra üçüncü mermide hop yukarı atacak. Ama bundan sonraki üçüncü mermiden sonraki atışlarda o yukarı atması, tepmesi daha az olacak, daha hafif olacakmış. Hasarıyla da ilgili bir düzenleme yapmışlar. Bundan sonra 750 birimden sonrası, 750 unit birim artık dediğim gibi o metre mi ne kadar nasıl hesaplıyorlar onu bilmiyorum. Headshot atsanız da 100'den daha az vuracak. Hani Kar 98'de bazen biz diyorduk ki lan o ben kafasına vurmadım mı nasıl düşmedi o bilmem ne falan. Ama belli bir süre sonra hasarı azalıyordu. Aynı ondaki gibi olacak arkadaşlar. Ve aynı şekilde diğer hasarını da yaklaşık olarak %8 civarında düşürmüşler. Tüm bu söylediklerimin aynısını Type 63'te de yapmışlar. Sadece mermi etkisini ve hasarın düşmesini azaltmışlar. Type 63'ün bu arada hasarı normalde 60'mış. DMR 55'ti. Ama bundan sonra 45'e düşecek. Yani Type 63'ün hasarı da DMR'dan daha da düşük olacak.
Ama farkı şu arkadaşlar. Type 63'te daha uzağa sıkabileceksiniz. Çünkü DMR'da 750 birime kadarken Type 63'te 900 birimden sonrasında bu hasar azalması başlayacakmış. Burst Pistol yani Diamatti'mizde de max damage'i de maksimum hasarı da 45'ten 40'a düşürmüşler. %10 daha düşürmüşler. Zaten Diamatti'yi iyice nerf demişlerdi. Diamatti artık kimse kullanmaz diye tahmin ediyorum. Eklentileri de bazı değişiklikler yapmışlar. Öncelikle DMR'dan başlayalım arkadaşlar. Zaten front grip'i çok fazla kullanmadığımız için onu es geçiyorum. Genelde biz Field Agent foregrip kullanıyoruz ya. Onda da recoil'ı normalde azaltıyordu. Ama recoil'ın azaltılmasını %35'ten %25'e çekmişler. Yani o eklenti de belli bir miktarda recoil azaltıyordu ya. O o kadar artık azaltmayacak. Silahımız daha da fazla sekecek. Sonunda sürekli her videoda söylediğim şeyi yapmışlar. Her oynadığım kişiye de söylüyordum bunu. Abi şu silahı sekmesini arttırın. Sekerse kolu olan kullansın. Bu kadar basit ki şu an yaptıkları güncellemede tamamen bununla alakalı. Type 63'te de yine aynı şekilde %45'ten %30'a azaltmış arkadaşlar ve horizontal olan da %45'ten %40'a inmiş. Peki Akimbo olarak taktığımızda Diamatti'ye ne yapacakmış? Bundan sonra tüm mesafedeki hasar çarpanlarını biri eşleştirmişler. Yani büyük ihtimalle bunda headshot da daha yüksektir tahmin ediyorum. Bilmiyorum şu anda. O 1.5'sa onu da tekrardan 1'e çekmişler gibi bir şeyler yapmışlar. Ve videonun başında söylemiştim ya, Tactical Equipment bu bug vardı. Aralıksız Stim basabiliyordum. Hemen onu düzeltmişler. Ve challenges'larla ilgili bir şeyler yapmışlar. Çok da önemli değil. Artık oyun düzeliyor mu arkadaşlar? Oyuna adam akıllı geri dönüp abanıyor muyuz? Evet, bence oyun çok güzel olacak tekrardan. Ve bu sürekli DMR kullanıp savunanlar da tekrardan ağlamaya başlayacak diye onlara da küçük bir laf atayım buradan. Neyse bakalım. Tekrar sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Burada da bir kısacık belirteyim. Elimde 2-3 tane stok var. Artık siz de beni idare edin. DMR'a nerf geldi ama videolardan DMR'la oynamıştım. Videonun altında açıklama yazacağım. Güzel oyunlar oldu. Onları yine paylaşacağım. Ama anlayışla karşılarsınız artık. Zaten neyse. Hadi görüşürüz bakalım.